Arkadaşlar, ben Yener, bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ve uzun zamandır gelmiyordu, nedeni yani farklı serilere başlamıştık. Minecraft'a başladık bildiğiniz gibi, Agario'ya başladık. Onların şimdi dinlenecektik en son. Onları yaparken tabii ki Euro Truck'ı aksatmıştım. O yüzden Euro Truck azıcık fazla gelecek. Başka ne anlatmak istiyorum? Aslında çok fazla anlatmak istediğim şeyler var. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor aslında. Daha küçüğüz ama inşallah 100-150. videolarımızda 1000-2000 abone oluruz. Enver'le tabi Emre'nin daha katkısı yok ama Emre'nin bir tane var yani, bir video attı. O katkısı dışında başka hiçbir şey yok yani. Başka anlatmak istediğim fazla bir şey yok ya. Şunlar şöyle. Şu an bayağı bilgisayarın önü dağınık. Anlatabileceğim 2-3 şey var aslında. Mesela yani kanalın gidişatını anlatabilirim ama anlatmak istemiyorum. Çünkü Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz ve yani bu konuda yani Euro, yani tır konusunda kanal anlatılmaz açıkçası bence. Şöyle geniş alalım. Hala direksiyonum yok, fark ettiyseniz. Neden? Direksiyon setimi hala alamadım. Yani setim hala gelmedi. İzmir'den gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Yani bu yaza kadar arkadaşlar bu şey bayağı büyüteceğiz şirketi. Kendi tırımız Volvo bence gayet şu an sabit, güzel. Azıcık böyle 90 bin 100 bin yaptığımız zaman ilk işim Volvo'yu da satıp 140 bin liraya güzel bir tır almak. O da tabii ki sizler ve benim oynayış tarzımda bir 40-50. bölümde inşallah olur. Serileri olabildiğince uzun tutmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü kısa kısa seriler oyunu sıkar diye düşünüyorum. Mesela Agario bir 5-6 bölümlük olacak. Çünkü Agario yani açıkçası fazla bir şey beklemiyorum Agario'dan. O yüzden. Agario videosuna da arkadaşlar 4 like geldi. Teşekkür ederim ama 10 like istiyorum açıkçası. Ve yeni bir e-posta geldi. Yolculuk sonunda bakarız. Bu video biraz kısa olursa gayet iyi olur çünkü yani yaptığımız kazanan e-postanın neden geldiğini anladım. Hız sınırı ihlali yaptığımız için bize kilitlediler ve eksi 728 dolarımız oldu.
Sağ boş, sağ atla. İyice çalışmamız lazım arkadaşlar. Bu bölümden sonra bayağı artık böyle dikkatli şoför olacağız. Hız yapacağız, hızlı gideceğiz ama dikkat ve hızı birleştirmemiz gerekecek. Çünkü seri olmak şu an elimizde ve evet, varacağımız yer göründü. Birazcık lag var ama kusura bakmayın. Euro Truck'ta da lag oluyor fark ettiyseniz. Bakın yani. Euro Truck'ta daha nerelere gideceğiz? Tüm haritayı açmaya çalışacağız. İlk amacım bu. Salacağım. Hatta yavaşlayayım azıcık. Şimdi burada da var. Bundan yavaşlayacağım. Aslında arkadaşlar söyleyeyim, hızlı mı gideyim yoksa 80 sabit mi gideyim mesela, böyle 80 sabit de gidebilirim. Tabii siz bilirsiniz de. Ve şimdi birazcık sustum, neden düşündüm açıkçası. Burada biraz fazla hop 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 şöyle tamam. Yavaş dönüyorum çünkü kaza yapmak istemiyorum, hem de daha fazla paramla gitmesin. Evet, Rostock'a ulaştık. Aslında ben Rostock'a gelmeyecektim. <laughs> Sadece para için geldim. Para neden önemli? Çünkü Euro Truck Sımulator 2 oynuyoruz. Para bu oyunda en önemli olan şey ve solda gibi gözüktüğü için sol şeritten gitmeye devam edeceğim. Eyvallah önümü açtığın için. Şöyle yavaş bir şekilde. Biraz erken açtık. Evet, çok güzel. Bu arada da ben size konuşayım. Tırımız böyle göstermiştim belki. Hop sakin. Tır böyle güzel bir tır. Bir dakika, pardon. Arkadaşlar kanalın gidişatı gayet iyi. Yani siz bunu bence fazla takmayın. Ondan sonra tabii diyeceğim daha iki şey daha var. Onlardan da bahsedeyim. Like'lar biraz arttı aslında ve o yüzden teşekkür ederim.
Sizden tek ricam like'ları azıcık daha fazla yüksek tutarsak sevinirim. Mesela en az 5 like gelsin. Çünkü en az 3 like geliyor. Yani bunu her videonun altında fark ettim. Artık videolarımın altına en az 3 like geliyor. Sizden tek ricam arkadaşlar azıcık daha fazla tutmanız. Yani yaklaşık bir 5 like, en az 5 like yeterli benim için. Dislike atan arkadaşı da buldum. Gecikmeli de kardeşim, o kadar fazla gecikmedik. 6800. İdare eder şu an ve postlarımıza bakalım. Borç ödendi. Tamam. Şimdi devam edelim. Nereye gidelim? Şu Trodux'a gidelim. Hayır aslında evet, şuralarda bir ara bir video bitirelim. Ay, şöyle tam dönelim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan ben arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.